Demek ki.
İyi kardeş, sizi bir tanıyalım.
İsmim, evet, Otlukbeliliyim ama ben doğma büyüme Otlukbeliliyim.
Otlukbeli'nin içinden miyiz?
Benim memleketim babam Bayburtlu.
He. Babam Bayburt.
Babam Bayburtlu. Tahsin'in Ozan Sulu.
Babam Ozan Taksinli.
Evet, evet.
Kimlerden?
Aydınlardan.
Aydınlardan. Baban nereliyse sen de oralısın kardeş.
Ve Hacı Veli Aydın benim dedem.
Ya yapma bunu bak, bunu deme bunu, hem de benim yanımda hem de bile diyor.
Evet, evet. Evet. Sen benziysen
Kardeş sen?
Arkadaş benim de 103 tane halam var.
bize. Sen bize benziysen.
Bay, ula Otlukbeli hep Bayburt'un içli dışlı mı oldu?
Evet, senin
İkisi Konursu'da, biri Mam'da.
He.
Eski ismi.
Vay vay maşallah, vay maşallah.
Dayılarım vardır, Yazıcıoğulları.
He, Yazıcıoğulları.
Dayılarımdır Yazıcıoğulları.
Kardeş sen?
Otlukbeli.
he, Hacı Veli'nin oğlu.
He, Bayburt'un bağın var mı?
Bayburt'un Kelkit Gümüşhane bağım var. Annem Gümüşhane doğumlu.
Ula bu bölge hep birbirine hısım akraba oluyor.
Evet.
Orada yabancı yok galiba öyle.
Herhalde ya, yo yabancı yok, yabancı yok.
Yok, yabancı da yok bizde.
Nasıl hayat gidiyor Otlukbeli'nde? Hayat nasıl gidiyor?
He Hacı Veli, sen kimin neysen
Hayat şu anda çok güzel.
Çok güzel.
bir bak sen.
Çok mükemmel.
Bayburt'ta gidiş gelişi sık mı?
Sen deveci, he, duydum adını.
Sık gider geliriz ama bizim Bayburt'ta bir sorunumuz var.
İşimizi hep oradan bitiriyoruz.
Yol sorunumuz var. Başka bir problemimiz yoktur.
Sen zaten bizimkilerine benziyorsun.
Yol.
Yol problemimiz çok çünkü biz her hafta veya pazartesi her hafta kesin gidiyoruz.
He. He.
Yollardan gidemiyoruz. Bayburt'a gideceğimiz yere tak Erzincan'a gidiyoruz ya.
Allah Allah.
Bizim yollarımız bozuk, evet.
Bizim çok da Bayburt'ta
Şimdi
Bahattin abi.
katkımız var.
şimdi ben onu yolda çektim, dile getirdim, ortaya koyacağım.
Evet.
Sizin tarafta da aynı, bizim tarafta.
Ya şimdi bir taraf yapılırsa bu yan da buna bakar, o da onu
Bizimkini yazın ayarlayacaklar.
O da onu yapar.
yamalar, o da onu yamalar.
Yol istiyorsun bunu. Sen ne diyorsun bu yol konusunda?
Yol bizimki.
Vallahi bak, şimdi ben Hükmü abimizi, yani belediye başkanımızı iyi tanıyorum.
He.
Ben de MHP'liyim.
He.
Yani burada MHP teşkilatındayım. Otlukbeli'nde. Biz gidip geliyoruz başkanıma. Başkanıma iki sefer çıktık işte belediye başkanımızla. Söz vermişti zaten. Yani güz döneminde kavuşmadı.
Ama bu yol belediye, şimdi bu yolları yapmak belediyeye ait değil ki.
Belediyenin ait değil, biliyorum. Ama başkanım da
Ait değil ama, ait değil
He.
dile getirdi.
ama ya bu il belediye başkanıdır.
Ha, sorun sorun.
Tabii ki.
Hadi sana dönüm.
Problem.
Biz bu konuyu valiye de ilettik. Vali de bu yol sorununu hem Erzincan valisine hem Bayburt valisine.
Erzincan valisine mi?
Biz bunları ilettik.
He.
Fakat bundan pek fazla ilgilenmediler.
He.
Biz şimdi 55-50 kilometre dururken biz 150 kilometreye gidiyoruz.
İsmail, Ekrem, onlar benim babamın amca çocukları.
Şimdi buradan Otlukbeli'nden çıktık mı 50 kilometrede gidiyoruz, öyle değil mi biz?
50 kilometre.
Evet, evet.
50, yolda gördüm ben.
Halit amcam.
50 kilometre.
Evet, 50 kilometre.
Hayvan pazarına geliyorsunuz Bayburt'a.
Yani Nafi tanıyorsun.
Evet, evet.
Her hafta.
İlk önce
Her
Her hafta.
oraya uğruyoruz.
hafta, her hafta, her hafta oradayız.
Şimdi Bayburt 50 kilometre, Erzincan'a.
150 kilometre.
150.
Oo.
Yani.
Bizi çok mağdur ediyorlar.
Evet, bu yolu yapmamız lazım.
Mağdur ediyorlar bizi.
Bu yolun kesin hem de çok kaliteli bir yol yapılması lazım.
Evet.
Zaten bu yol yapılırsa bizim bu çevre olsun, bu Cennet Pınar
He.
Zaten Veli
Toroslar olsun,
He.
Paşa'm öldükten sonra herkes
Karadivan kısmı sor, bu taraf hep oraya gelecek.
Evet. Köyler.
Hep oraya gelecek ama yolumuz yok.
Yolumuz yok.
Peki. Bunu aldık, yazdık, yayınlayacağız
Yani
Bir şey daha söyleyebilir miyim
inşallah.
inşallah.
Ya biz
Tabii buyurun.
Bahattin abi? Şimdi bizim bu Otlukbeli'nden Trabzon'a doğru bir yolumuz var. Yeni yolumuz var. Yeni yol yapılıyor. Yani evet.
Trabzon'a doğru.
Bizim
Demirözü yolu mu?
He.
Demirözü yolu.
O yolu çektim, tamam.
Şimdi bu yolu çektinse bu yolun da tünelleri neden açılmıyor? Hanzar'dan çıkacak bu tüneller. Yani ne söyleyeyim sana? Trabzon Bölge Müdürlüğü bakıyor buraya.
Şimdi ben o güzergahtaki tünellerin yerini bilmediğim için pek bir şey söyleyemiyorum ben.
O şu anda evet o
Nerede tüneller şimdi?
Tüneller nerede?
Demirözü'ne giderken mi?
Demirözü'ne giderken tüneller son çıkışta, yani Bayburt sınırına son çıkışta Lazoğlu Komu Mezrası diye bir yer var.
He. He.
Lazoğlu Mezrası'ndan
buradan giderken.
He.
Hanzar köyüne çıkacak.
Şimdi şöyle diyek biz. Şimdi bizim iki tane güzergah var. Biri bu
Ağloğlu işte
Evet.
şu an bizim geldiğimiz
Evet.
Umurlu güzergahı.
o aşağıdan 50 kilometre dediğimiz.
Umurlu güzergahı.
Umurlu evet.
Orası 50 kilometre.
Evet.
Peki bu taraftaki sizin bu Demirözü yolu kaç kilometre?
Bura fazla.
Burası da Bayburt'a gidersek eğer, burası da Bayburt'a gidersek 10 kilometre oradan fazla.
He.
Yani 60 kilometre.
Ha, 60'da burası.
Evet, 60 kilometre.
He.
Tünel vurulursa 20 kilometre kısalıyoruz.
Evet.
He.
Sabah çorbayı
Ya o da var.
Tünel kaç metre?
bak.
Tünelde 750 metre falan. Evet.
750 metre bir şey değil ya.
Bak.
750 metre.
Buradan kalkacak adam sabahını alacak iki arkadaş gidecek Bayburt'ta çorbasını içip gelecek.
Evet.
Bu kadar basit.
Aynen öyle. Aynen.
Pidesini yiyip gelecek.
İnşallah.
Gidemiyoruz şu yollarda adam diyor.
Şimdi kardeş şu söylediklerinizi ben yayınlayacağım inşallah.
İnşallah.
Ortaya koyacağız.
İnşallah.
İnşallah.
He.
Bahattin abi biz hem bu yolun yapılmasını istiyoruz.
He.
Hem de bu Demirözü'ne giden yani yeni yeni yapılacak yolu yaptılar. Bizim sınıra kadar yapıldı.
Sizce o mu olsa iyi olur, bu yan
Yo, bu olsa iyi olur.
Bu olsa iyi.
Demirözü yolu olsa iyi olur.
Çünkü bu havaalanına da çok yakın oluyoruz.
Ha, o da var.
Havaalanına da Pulur'dan gideceğiz. Yani Pulur'dan havaalanına gideceğiz.
Evet. Aa, bak havalanı olayı da var.
Havaalanına, evet, havaalanına da gideceğiz.
Evet.
Evet.
Ya bu yol bizi aşağı bu tünel mule şu anda. Yani ona bir şey.
Yo aşmaz, aşmaz, aşmaz. Bu
Aşmaz ya.
Biz esas bunu
hemşerimin dediği doğru.
Tünele girmek
istiyoruz. Biz bunu istiyoruz.
Evet, Demirözü yolu daha uygun gibi görünüyor.
Devlet büyüklerimize de söylüyoruz. Devlet büyüklerimiz geldi buraya bir şey attılar, temel attılar.
Evet. He.
Bu yolu bitirmediler. Bu yol böyle 8 senedir devam ediyor.
Allah'ına
Evet.
Evet hemşerim, peki.
kurban.
Bu yol açılırsa Mercan'dan Karadeniz'e güzel yollar olacak.
İnşallah, inşallah biz ortaya koyalım. Büyüklerimize de duyuralım.
Evet.
İnşallah.
Teşekkür ettim.
İnşallah.
önce
Biz
Ben de size teşekkür
Bayburt.
teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
ederim Bahattin abi. Gitmeyin, çay içelim.
Şimdi geçeceğiz aşağıda, başkanından misafir geldik.
Peki.
Bir bakalım hele arkadaşlarımız aşağıda.
Kime misafir geldiniz?
Temel Başkan'a geldiler onlar. Temel Başkan'a.
He, o tarafa geldik hep beraber.
Temel mi? Tamam.
Onun için kusura bakmayın. İçtik sayın.
Estağfurullah. Elbette.
Buraya gelecekler
Tamam mı? Ha,
Buyurun yani biz
dedim.
ben şimdi buradan da burada sıkı takip ediyor.
çay da içeriz, misafir de ederiz.
Ben Allah razı olsun. Beni yalnız bırakmıyorsunuz hiçbir yerde.
Bakıyor, ben ilgileniyorum. Pazarlardan ilgileniyorum. Ben <laughs> pazarlardan ilgileniyorum.
Öyle değil mi?
Başka yerden değil.
Yani şimdi hayvan pazarı, bu yolu yaparsak hayvan pazarı daha da canlanacak desene
Evet,
Aynen öyle.
şuna.
inşallah, inşallah,
Aynen evet.
İnşallah,
inşallah.
Ya yol
inşallah.
Kelkit de yakın olacak, Bayburt da yakın olacak.
kapanmaz gider geliriz ya. Yol bura.
İnşallah, inşallah. Elimizden geleni kardeş yapacağız inşallah.
Havaya rüzgar bulut çöktü mü bizim tepe tutuluyor.
Bu yol yapılsa Trabzon bizi Erzincan kadar çekiyor.
Heh.
He.
Erzincan'dan daha kısalıyor Trabzon
Evet, evet.
Evet.
bize.
170 kilometre oluyor.
Trabzon.
Tabii.
Evet.
Bayburt'u daha sorma.
Yok yok, sorarız.
Yok, daha direkt
Niye Bayburt?
Evet.
Trabzon daha yakın bize.
Bayburt bizim vatanımız ya, olur mu?
Peki teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Oldu.
Allah
Biz de teşekkür
Ya
razı olsun.
ederiz, teşekkür ederiz.
Bayburt'tan biz kopamazdık. Haftasına gidiyoruz.
Yok kardeş kopmayın.
Alışverişe gidiyoruz.
Niye kopasınız?
Yok.
İki hafta
Kopmayın.
Bizim
oluyor hem
Biz
her salı
pazartesi hem salı.
birbirimizin kopma diye bir şeyimiz yok.
her salı bizim milletimiz orada. Her salı.
Aynen öyle.
Her salı.